Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok çok güzel bir pazartesi gününü yavaş yavaş sizlerle beraber bitirmek üzereyiz. Bugün bir arkadaşımızın başına gelen bir olaydan kaynaklı olarak bu videoyu çekmeye karar verdim. Fakat öncelikle e, hakkınızı helal edin, sesim biraz e, boğazlarımdan kaynaklı çatallı çıkabilir. O noktada şimdiden özür diliyorum. Kıymetli dostlar, biz demir döküm gruplarında ki bahsetmiş olduğum e, cihazların modelleri genellikle işte Aden, Solaris, Sargon gibi, Termostar gibi makineler. Bu marka model cihazlarda iki e, tip, iki varyete kart var. Bunlardan bir tanesi e, ki iki kartta tabii öncelikle onu belirtelim. İtalyan e, firmaların ürünü. Bir tanesi Bertelli and Partners, yani Bertelli ve ortakları e, ki B N P diye geçiyor ki ateşleme trafosunun üstüne bakarsanız hemen sağ tarafta kısaltmalarını da görebilirsiniz. Bir tanesi de yine İtalyan olan S I T markasının kartı. Bu ürünlerin üzerinde fiziksel birkaç farklılık var. Fakat bu noktada benim aslında anlatmak istediğim nokta e, bu ürünlerdeki dip switchler. Şimdi kıymetli dostlar, dip switchler aslında bizim cihazımızda yazılımla yapamadığınız, ya, ya yapamadığımız yani parametre ile yapamadığımız ama mekanik yolla yapabileceğimiz bir takım ayarlardır. Bu noktada kıymetli dostlar, daha önceki videolarda ben birkaç defa da bahsetmiştim. Hemen şurada bir dip switch görüyoruz. birden altıya kadar yine aynı şekilde bu e, dip switchler sekize kadar çıkabiliyor farklı kartlarda. Şimdi bu kart e, üzerinden gidecek olursak bu kart üzerinde kıymetli dostlar altı numaralı, yani en sondaki bizim switch'imiz yerden ısıtma switch'i. Aslında bu dip switch bir sınırlandırıcı olarak geçer. Bakarsanız e, notlara, servis dokümanlarına bakarsanız sınırlandırıcı olarak geçer. Ya hocam sınırlandırıcı ne demek? Şimdi sınırlandırıcı biz hep kafamızda ezberliyoruz. İşte evlerde biz kalorifer görmeye alışmışız değil mi? Hep petek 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 diyoruz ama petek dışında farklı tesisat sistemleri de var. Örneğin yerden ısıtma. Bu altı numaralı dip switch bizim cihazımızın yerden ısıtma konumunda mı yoksa petek petekte mi çalışacağını, yani evde petek mi var yerden ısıtma mı var, bunu belirleyen aslında switch'imiz. Şimdi bu dip switch kıymetli dostlar suistimale çok açık bir e, konu. Neden? Çünkü bu dip switch'i kimse görmüyor, bakmıyor, yanlış anlaşılmasın bilmiyor. Bilmediği için de bilen bir kişinin bununla oynayarak sizi açıkçası e, yapacağınız servisi zorlaştırması ya da sizi bir noktada ekarte edip yanlış yönlendirmesi çok mümkün. Özellikle kıymetli dostlar, bizi arayan arkadaş şöyle bir şeyle geldi. Ya hocam makina kaloriferde ne yaparsam yapayım kırktan yukarı çıkmıyor diyor. Şimdi <clears throat> bu noktada kartı da kartçıya götürdüğünüz zaman zaten kartçı size makinenin yerden ısıtmada mı kaloriferde mi olduğunu söylemiyor. Kartının işleyip işlemediğini söylüyor ve bu noktada bizim zaten kartımızda bir problem olmadığı gayet açık. İşte biz bu noktada hani hep parametre parametre diyoruz ya. Hep işte bu dip switch parametre bundan kaynaklı. Benim bir videom var, onu izlemenizi öneririm. Bulabilirsem linkini de bırakırım bir köşeye YouTube'da. Her arıza parçadan çıkmaz diye. Yani illa bir şeyi tamir etmek için bir parça değiştirmemiz şart değil. Bu noktada kıymetli dostlar biz altı numaralı switch'in yerden ısıtma switch'i olduğunu çok iyi bilmemiz lazım ve bu switch alt konumdayken ki şurada bir on yazısı var. Üst tarafta on konumunda, yani açık konumunda, o mod aktif konumunda, alt taraftayken off konumda, yani o modun kapalı olduğunu bize söylüyor. Şimdi altı numaralı switch'i eğer biz üst tarafa kaydırırsak biz kalorifer modundan çıkartıp yerden ısıtmaya uygun çalıştırıyoruz ki bu makinanın, ki yerden ısıtma yapan arkadaşlarım çok daha iyi bileceklerdir, kırk dereceyi geçmemesini sağlıyor. İşte sınırlandırıcı özelliği burada ortaya çıkıyor. Makinanın kırk derece ve üzerinde çalışmasını engelliyoruz biz. Aynı şekilde kıymetli dostlar biz bunu alt tarafa, yani altı numaralı switch'i biz üste çektiğimizde yerden ısıtmayı aktif ediyoruz. Alta çektiğimizde kalorifer konumunu, petek konumunu aktif etmiş oluyoruz. O noktada kıymetli dostlar dip switch'leri bilmek hem önemli hem de arızalarda bizleri yanlış yönlendirme riski yüksek olanlardan biri. Sizlerde, sizlere bir tavsiye, naçizane bir eğitimci olarak, bir e, hem sahada çalışan birisi olarak şunu da söylemek istiyorum. Gittiğiniz yerde yüzde doksan dokuz nokta dokuz şu soruyu sormadan çıkmayın. Başlamadan daha bu cihaza benden önce birisi müdahale etti mi? İster bir ay olsun, ister bir yıl olsun. Biri müdahale ettiyse ne yaptığına kadar sorun. Hastalar, e, doktorlar, e, hastalar doktora gittiği zaman orada ne yapıyor doktor? Hastanın hikayesini dinliyor, şikayetini dinliyor. Aynı bu şekilde de bizim sormamız lazım ki bu noktada bu dip switch ve bu tarz işte e, potans ayarları bizim için önemli. O noktada kıymetli dostlar sizlerden ricam bu konulara lütfen dikkat edin. Ben bu paylaşımın altına da hemen e, bu Dip switchlerin anlamlarını yazacağım. O noktada kıymetli dostlar, sizler de lütfen resmi e, galerinize kaydedin ve özellikle demir döküm grubu cihazlarda bu switchlere dikkat edin diyorum. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, sesimden dolayı da tekrar tekrar özür diliyorum. Daha güzel günlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.